İş Bankası'ndan Tosya'da tarıma tam destek. İş Bankası, Ziraat Odası ile protokol imzaladı. Atatürk tarafından bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan ve kurulduğu günden bu yana Türkiye İş Bankası olarak yurt sahasında yaygın bin üç yüze yakın şube ile tüm üretici kesimi desteklemeyi öncelikli görev olarak gören İş Bankası, Tosya'da tarıma dayalı projelere vereceği destek için Ziraat Odası ile bir protokol imzaladı. Ziraat Odası Başkanlığı'nda Yönetim Kurulu Başkanı Kadri Eken ile İş Bankası Tosya Şube Müdürü Ferhan Demir arasında protokol imzalandı. İmza töreninde konuşan Banka Müdürü Demir, müthiş bir tarım potansiyeline sahip güzel Tosya'da banka olarak hem şubenin hem de tarım bankacılığı özel hizmet birimlerinde eskisinden çok daha fazla aktif olunacağını ve Tosyalı üreticilerin her türlü finansman ihtiyacında yanlarında olacaklarını müjdelemekten gurur duyduklarını belirterek Tosya Ziraat Odası ile bu protokolü imzalamaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi. İş Bankası olarak hem kredi hem kart tarafında piyasa koşullarına göre oldukça avantajlı koşullarla hizmet sunulduğunu, hasattan hasada ödemeli kredilerin altmış aya vadeye kadar uzatabildiklerinin altını çizen İş Bankası Müdürü Ferhan Demir sözlerini şöyle sürdürdü. Traktörden seracılıktan, tarladaki en basit ihtiyaçlara kadar üreticimizin her ihtiyacını karşılıyoruz. İmece kartımız ise akaryakıttan tohuma, gübreye, her alanda faizsiz dönem avantajı sunuyor diyerek İş Bankası olarak her zaman çiftçiye Anadolu Hayat Emeklilik, çiftçilere özel emeklilik planları sunduğunu söyleyen Demir, Tarsim, tarım sigortası ve kredi ve banka konusundaki tüm ihtiyaçları için çiftçileri şubeye beklediklerini açıkladı.